Ah gülüm, ah ablam.
Şurayı bir açalım.
Aç, aç.
Bir açın.
Biraz lütfen geriden.
Tamam bir dakika durun, durun.
Lütfen. Aç.
Sen orada dur. Şurada.
Durun. Durun. Durun, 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 ne olur durun. Durun. Cinayeti siz mi işlediniz? Hayır. Siz mi işlediniz cinayeti? Üzerinizde bütün şüpheler.
İlla bir gerçekler çıkacak ortaya.
Hızlı, hızlı, hızlı. Abi. Hızlı, hızlı. Al.
Rahmetli Gül Hanım'ın da manevi mirasını korumak adına yine hem Tuğberk'ten de hem Tuğyan'dan da aldığımız onay üzerine, kesin onay üzerine Tuğyan Hanım yönünden çekilme kararı aldık.
Dosyadan çekilme.
Fakat bu çok özür dilerim. Fakat bu çok özür dilerim. Tuğyan'ın suçlu olduğu anlamına gelmesin, masum olduğu anlamına da gelmesin. Biz yalnızca rahmetlinin manevi mirası ve çocuklardan aldığımız söz üzerine dosyadaki şu son aşamada göz önüne alındığı zaman çekilme ihtiyacı hissettik.
Ah gülüm, ah ablam.
Şurayı bir açalım.
Aç, aç. Bir açın. Biraz lütfen geriden.
Tamam bir dakika durun, durun.
Lütfen. Aç.
Sen orada dur. Şurada.
Durun. Durun. Durun, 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 ne olur durun. Durun. Cinayeti siz mi işlediniz? Hayır. Siz mi işlediniz cinayeti? Üzerinizde bütün şüpheler.
İlla bir gerçekler çıkacak ortaya.
Hızlı, hızlı, hızlı. Abi. Hızlı, hızlı. Al.
Bekliyorum.